Kedi sahibi olmak birçok kişi için olağanüstü bir deneyim ve yoldaşlık. Ancak bu eşsiz ilişkiyi sürdürmek bazı sorumluluklar da gerektirir. Veteriner bakımı. Kedilerimizin düzenli veteriner kontrollerinden geçmesi, aşılarının yapılması ve hastalıklara karşı korunması önemlidir. Çünkü sağlıklı bir kedi mutlu bir arkadaştır. Besleme. Kedilerin beslenme ihtiyaçları özeldir. Onlara uygun kaliteli mamalar ve taze su sağlamak gerekir. Ayrıca fazla yemek vermeyin, kilo kontrolü önemli. Oyun ve aktivite. Kediler doğaları gereği aktif ve oyun sever canlılardır. Onlara oyuncaklar sağlayarak ve oyunlar oynayarak hem fiziksel hem de zihinsel ihtiyaçlarını karşılamalısınız. Temizlik ve bakım. Kedi tuvalet ve yatağının düzenli temizliği, tırnaklarının bakımı ve kürklerin taranması gerekir. Bu onların sağlığı ve konforu için şarttır. Güvenlik. Kedilerin evde ve dışarıda güvenliğini sağlamak, zehirli maddelere ve tehlikeli yerlere erişimlerini engellemek önemlidir. Aksi halde tehlikeli durumlarla karşılaşabilirler. Sonuç olarak kedi sahibi olmak büyük keyif verse de bazı sorumlulukları da beraberinde getirir. Ancak sevgi ve özenle yerine getirilirse hem sizin hem de kedinin mutluluğu için mükemmel bir denge sağlanabilir. Peki siz kedi sahibi olmanın sorumlulukları konusunda neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı paylaşın, videoyu beğenmeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın.